Sabit sayıların türevleri neden sıfırdır? Türev eğim ilişkisi, pozitif ve negatif eğim nedir? Burada düz bir arazi resmi görüyoruz. Düz arazide eğim sıfırdır. Burada da 3 tane fonksiyonun grafiğini görüyoruz. Fx eşittir 1 fonksiyonunun grafiği. Bakın bu grafik düz. Şuradaki arazi gibi dümdüz. Dolayısıyla eğimi 0. Burası da fx eşittir 4 fonksiyonunun grafiği. Bu grafikte gördüğümüz gibi düz. Buradaki arazi gibi. Onun da eğimi 0. Burası da fx eksi 3 fonksiyonunun grafiği. Gördüğümüz gibi bu grafikte buradaki arazi gibi düz ve eğimi 0. Yani fonksiyonumuz fx eşittir 1 olduğu zaman onun türevi 0. Fx eşittir 4 olmuş olsa da fx eşittir eksi 3 olmuş olsa da bunun türevi 0. Gördüğümüz gibi bu fonksiyonların grafikleri dümdüz ve buradaki arazideki gibi hiçbir eğimi olmadığı için eğimini bunların 0 olarak kabul ediyoruz. Şimdi burada dağlık bir arazinin resmini görüyoruz. Buradaki dağlık araziler eğimlidir. Matematiksel olarak sağa doğru yatık olan eğimler pozitiftir. Bakın burada, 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 burada ve şu şekilde bazı eğimler var. Bunların pozitifliğini veya negatifliğini neye göre ayarlıyoruz? Şu andaki benim bakış açımla sizin bakış açınız bu resme aynı. Sol tarafımızda düşük bir yer var, sağ tarafımızda yüksek bir yer varsa ve bu grafik sağa doğru eğim yükseliyor ise buradaki sağa doğru yatık olan eğimler pozitiftir. Bakın bu eğim pozitif, burası pozitif, burası pozitif, bunlar pozitiftir. Ancak mesela şuradan baktığımızda şu gördüğümüz eğimler negatiftir. Bunlara daha sonra bakacağız. Şimdi burada 3 tane grafik görüyoruz. Buradan mesela bu fx eşittir x fonksiyonunun grafiği. Bunun türevi kaçtır? 1'dir. Bakın yaklaşık olarak bu şuna eşit gibi duruyor. Demek ki bunun eğimi 1'miş. Burada fx eşittir x artı 1 fonksiyonunun grafiği var. Yani bu fx eşittir x fonksiyonundaki alınan her bir değerin bakın bir fazlası, bir fazlası, bir fazlası şeklinde olduğu için burası artı 1 olmuş. Bunun da türevini aldığımız zaman bu da 1 olmuş oldu. Şurası da fx eşittir x eksi 2 fonksiyonunun grafiği. Bu da ne demek? Fx eşittir x fonksiyonuna göre almış olduğu her bir değerin 2 aşağısı olmuş. O yüzden eksi 2 olmuş. Bunun da türevi kaç? 1. Demek ki fonksiyonumuzda şu sabit olan kısımların türevleri sıfırdı. Bir önceki konudan gördüğümüz gibi. Dolayısıyla bunların hepsinin eğimleri 1. Mesela şuna benziyor yaklaşık olarak. Matematiksel olarak sola doğru yatık olan eğimler negatiftir. Mesela bana göre ve size göre de aynı. Sağ taraf mesela düşük, sol taraf yüksek ise sol tarafa doğru artan şeyler, yani sola doğru yatık olanlarda eğimler negatiftir. Bakın bu eğim negatif, bu eğim negatif. Aynı şekilde şu eğimlerde negatif, buralarda gördüğümüz gibi.
Manzaraya baktığımız noktaya göre eğimin işareti değişebilir. Bu ne demek? Mesela biz şimdi şuraya bakıyoruz. Buraya bakarken bizim buradaki bakışımıza göre sol tarafımız düşük, sağ tarafımız yüksek. Yani sağa doğru bir yükselme var. O halde bu ne demektir? Bu eğim pozitif demektir. Buradan bakışımıza göre. Ama biz buradan yürüyüp karşı tarafa geçip de buraya bakacak olursak yönümüz ters olacağı için bu sefer sağımız ve solumuzdaki dağın görüntüsü yer değiştirmiş olacak. O halde ne olacak? Bize göre pozitif olan buradaki bu eğim, biz karşı tarafa geçip bu tarafa doğru baktığımız zaman bu sefer bu eğim negatif olmuş olacak. Mesela burada bakalım. Gördüğünüz gibi bu eğim fx eşittir eksi x fonksiyonunun grafiğidir. Bunun da türevini aldığımız zaman eksi 1 olur. Bakın aşağı yukarı şuna yakın bir eğim var burada. Şuna yakın değil mi? Bunun eğimi yaklaşık eksi 1'miş diyebiliriz. Burası eksi x artı 1 olmuş oluyor şu fonksiyonun grafiği. Bunun da türevini aldığımız zaman eksi 1. Bu da fx eşittir eksi x eksi 2 fonksiyonunun grafiği. Bunun da türevini almış olduğumuzda, yani eğimine baktığımızda bu da eksi 1'dir. Bunların üçü de farklı fonksiyonlara ait grafikler olarak karşımıza çıkıyor. Ancak hepsinin eğimi birbirinin aynısı. Mesela şu eğim buradayken eksi 1 de burada olunca gene eksi 1 olmuş olur. Yani burada veya burada olması eğim açısından sonucu değiştirmez ancak fonksiyonun tanımını değiştirmiş olur. Arazi dikleştikçe eğim artar. Mesela burada en dik eğimlerden bir tanesi şurası. Burası bayağı dik olduğu için burada eğim fazladır. Şurası biraz daha yatay olduğu için buradaki eğim azdır. Eğimin negatif olması o eğimin küçük olduğu anlamına gelmez. Mutlak değerce büyük olan daha dik demektir. Mesela şimdi şurada 3 tane fonksiyonumuzun grafiğini görüyoruz. Buradaki fonksiyonumuz fx eşittir x fonksiyonunun grafiği. Bunun türevini alıyoruz. Bu 1 oldu. Şurada bakın fx eşittir 2x fonksiyonunun grafiği. Bunun türevini aldığımız zaman bu 2 olmuş oldu. Yani buradaki şuradaki fonksiyona göre 2 kat daha dik olmuş diyebiliriz. Buradaki fonksiyonumuz ise fx eşittir eksi 3x fonksiyonuna ait. Bunun da türevi yani eğimi eksi 3. Dolayısıyla burada en büyük eğim 2. Sonra bunun eğimi, sonra bunun eğimi dersek yanlış olur. Çünkü buradaki en dik olan eğim şuradaki buna ait olan eğim. Yani dolayısıyla mutlak değerce büyük olan daha diktir. En dik olan burası. Dolayısıyla en büyük eğim aslında buradaki 3 olmuş oluyor. Bunun eksi veya artı olması ise bu eğimin yani grafiğin sağa doğru yatık ise şu şekilde ise bunların eğimleri pozitif, sola doğru yatık ise de bunların eğimleri negatiftir diyoruz matematiksel tanımlamada. Konumuz bitti. Bir sonraki dersimizde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun.